Selamlar sevgili öğrenciler. 9. sınıf fizik kitabının iki yerinde sizden bir araştırma görevi yapmanız isteniyor. Bunun birincisi 33. sayfanın birinci sorusu gençler. Orada hani daha önce 3 tane bilim insanıyla ilgili bir araştırma yapmıştınız. Yaşamı, yaşadığı dönem, işte dünya ve ülkenin durumu ve fiziğe, bilime katkısı şeklindeydi. Onunla ilgili bu sefer diyor ki fiziğe ve bilime etkisi, dünyaya etkisi nasıl olmuştur? İnsanlığa etkisi nasıl olmuştur? Bunu araştırmanızı istiyor. İkinci olarak da 35. sayfada direkt şu anda resmini gördüğünüz kişileri, ismini gördüğünüz kişilerin hayatını ve çalışmalarını istiyor. Aslında bu yaptığım video her iki soruya da cevap niteliğinde olmuş oluyor. Şimdi bu videoda neler göreceksiniz? Cezeri, Nikola Tesla ve Marie Curie'nin hayatı ve çalışmaları ve aynı zamanda yani fiziğe, bilime, insanlığa ne tür katkıları olmuştur? Bunları beraber görelim. Birinci bilim insanımız Cezeri. Kendisi 1136 ve 1206 tarihleri arasında yaşadı. Kısaca kendisi hakkında ilk robotun mucidi diyebiliriz gençler. Hayatına bakalım. 12. yüzyılda Artuklu Beyliği döneminde yaşamış bir Müslüman mühendis ve mucittir. Güneydoğu Anadolu'da, yani bugünkü Diyarbakır civarında dünyaya gelen Cezeri hayatının büyük bir kısmını Artuklu hükümdarlarına hizmet ederek geçirdi. Cezeri lakabı nereden geliyor? Cizre bölgesinden geldiği için ona verilmiştir. Mühendislik, mekanik, hidrolik alanlarında eserler veren Cezeri, teknik zekasıyla zamanın çok ötesine makineler ve mekanizmalar geliştirmiştir. Hem matematik hem de mühendislik açısından yaptığı katkılar Orta Çağ İslam dünyasında büyük etki yaratmıştır. Çalışmalarına bakalım. Cezeri'nin en bilinen eseri 1206 yılında tamamladığı Kitap fi Marifet el Hiyal el Hendesiye, yani Mekanik Hareketlerin Bilgisi Kitabı adlı eseridir. Bu eser otomatik makineler ve mekanik cihazların tasarımını ve işleyişini anlatan oldukça önemli bir eserdir. Kitap 50'den fazla mekanik aletin planını, çalışmalarını ve nasıl inşa edileceğini detaylandırır. Cezeri'nin mühendislik çalışmaları su temelli otomasyon sistemleri üzerine yoğunlaşmıştır. Hidrolik sistemler ve otomatik makineler üzerine yaptığı buluşlar zamanın teknolojisini aşan bir gelişmeydi. Şimdi ise burada yaptığı çalışmalara bakalım neler var. Sağ tarafta görüyorsunuz. Fil su saati veya filli su saati diyebiliriz. Bir su saati olan bu icat karmaşık bir tasarıma sahipti ve çok çeşitli otomatik hareketlerle zamanı gösteriyordu. Farklı kültürlerden gelen unsurlar içerdiği için bu saat kültürel bir birlik sembolü olarak kabul edilir. Sağ tarafta görüyorsunuz. Yani burada en üstte mesela şurada gördüğünüz en üstteki kişi Selahattin Eyyubi. En aşağıda Çinli bir adam görüyorsunuz. İşte filler var. Ne bileyim kartal, ejderha var mesela, böyle değişik farklı kültürlerden simgeler var.
Ve su saati her yarım saatte bir top düşüyor gençler. Zamanı ölçmek için, tabi o zamanlar saat olmadığı için zamanı ölçmek için bu şekilde bir şey tasarlanmış. Başka bir ne var? Şifreli kilit. Sol tarafta gördüğünüz. Cezeri günümüzde kullanılan modern kilitlerin atası olarak kabul edilen şifreli kilitleri geliştirdi. Otomatik su pompalama sistemi. Sağ tarafta görüyorsunuz, değişik fotoğraflar var bununla ilgili. Sulama sistemlerinde ve su taşımada kullanılan bir dizi otomatik makine icat etti. İnsansız robotlar. Cezeri'nin en dikkat çekici çalışmaları arasında müzik çalan robotlar ve çeşitli hareketleri otomatik olarak gerçekleştiren mekanik figürler yer alır. Bu robotlar su veya ağırlık prensipleriyle çalışıyordu. Bilim dünyasına katkıları ve günlük hayata etkileri. Cezeri'nin çalışmaları günümüz robotik ve mekanik mühendisliğinin öncüsü olarak kabul edilir. Onun suyun hareketi ve otomatik makineler üzerine geliştirdiği sistemler modern mühendislikte birçok temel prensibi şekillendirmiştir. Otomasyon ve robot teknolojisindeki gelişmelere olan katkıları mühendislik ve teknoloji dünyasına hala takdirle anılmaktadır. Yani bir tane herhalde insan hava aracı veya helikopter tarzı bir şey var. Ona da bu Cezeri'nin ismi verildi. Siz de bununla ilgili şeye bakabilirsiniz. Yani videolar, belgesel izlerseniz güzel olur gençler. Şimdi diğer bilim insanına geçelim. Nikola Tesla. Kendisi 1856-1943 yıllar arasında yaşamıştır. Mühendis ve mucittir kendisi, değil mi? Hayatı. Tesla 1856 yılında Avusturya İmparatorluğu'na bağlı Smiljan köyünde doğdu. Babası bir papaz, annesi ise icat yapma yeteneği olan zeki bir kadındı. Tesla'nın genç yaşlardan itibaren mekanik ve elektrikle ilgili büyük bir ilgisi vardı. Graz Politeknik'te eğitim aldıktan sonra Prag Üniversitesi'ne devam etti. Ancak eğitimi tamamlamadan üniversiteden ayrıldı. 1884 yılında ABD'ye göç eden Tesla burada Thomas Edison ile kısa bir süre çalıştı. Ancak Edison ile aralarındaki fikir ayrılıkları ve elektrik üzerine geliştirdikleri sistemler yüzünden yollarını ayırdılar. Burada Edison elektriğin uzaklara iletilmesi konusunda sorun yaşıyor. Tesla diyor ki bana bu sorunu çöz, sana 50 bin dolar diyor. Bir sene kadar süre sonra Tesla bu sorunu çözüyor ama Edison buna dalga geçiyor. Ondan sonra parasını vermiyor. Tesla da kendi laboratuvarını kuruyor. Ondan sonra zaten kendi çalışmayı orada yapıp hayatımızı kolaylaştıran birçok ürünü orada elde ediyor, üretiyor diyelim. Çalışmaları. Tesla'nın en bilinen çalışmaları alternatif akım elektrik sisteminin geliştirilmesi üzerine olmuştur. Biliyorsunuz Edison doğru akımı kullanıyor, onu savunuyordu. Tesla ise alternatif akım ve evlerimizde kullandığımız akım bizim alternatif akımdır gençler. Doğru akımı cep telefonu, böyle tablet, laptop, akü, yani böyle şarj edilebilen şeylerde kullanılıyor. Ama daha çok bizim elektrik aletlerimiz alternatif akım ile çalışır gençler.
Edison'un savunduğu doğru akımın aksine Tesla alternatif akımın elektrik enerjisinin taşınmasında daha verimli olduğunu öne sürdü. Bu görüşü doğrultusunda birçok önemli buluşa imza attı. Alternatif akım sistemi. Tesla alternatif akımın elektrik enerjisini uzun süre uzun mesafelere kayıpsız bir şekilde iletmek için en uygun sistem olduğunu savundu ve bu alanda öncülük etti. Alternatif akım günümüzde dünya çapında kullanılan elektrik dağıtım sistemidir. Tesla bobini. Aşağıda görüyorsunuz resmini. Yüksek frekanslı elektrik üretmek için kullanılan Tesla bobini radyo, televizyon ve diğer telsiz teknolojilerin gelişmesinde önemli rol oynamıştır. Kablosuz elektrik transferi. Tesla enerjinin kablosuz iletimi üzerine çalışmış ve bu alanda çığır açan deneyler yapmıştır. Wardenclyffe Kulesi projesi dünyaya kablosuz enerji sağlama fikri üzerine inşa edilmişti ancak tamamlanamamıştı. Elektromıknatısı ve indüksiyon motoru. Sağ tarafta görüyorsunuz. Tesla manyetik alanlarla çalışan indüksiyon motorunu icat ederek endüstriyel makinelerde devrim yaratmıştır. Şu anda sanayide, endüstride kullanılan makinenin mucidi kendisidir gençler. Bilim dünyasına katkıları ve günlük hayata etkileri. Tesla'nın vizyonu bugünkü elektrifikasyon ve teknolojik gelişmelerin temelini atmıştır. Her ne kadar hayatının büyük bir kısmını mali sorunlar ve projelerin tamamlanması nedeniyle geçirmiş olsa da onun buluşları ve çalışmaları modern elektriğin ve mühendisliğin en önemli yapı taşları arasında yer alır. Ayrıca Tesla elektromanyetizma ve kablosuz teknolojiler alanındaki çalışmalarıyla günümüz iletişim teknolojisinin temelini atmıştır. Kendisine teşekkür ediyoruz. Şimdi bir üçüncüsü artık Marie Curie. Kendisi 1867 ve 1934 tarihlerinde yaşadı. Bilim için ölen kadındır diyebiliriz. Yani buluşların sayesinde evet hayatımızda kolaylık oldu ama kendisi de bu uğurda ölmüş oldu. Marie Curie 1867 yılında Polonya'nın Varşova kentinde doğdu. Asıl adı Maria Skłodowska olan Curie daha sonra Paris'e giderek Sorbonne Üniversitesi'nde fizik ve matematik eğitimi aldı. Eşi Pierre Curie ile evlendikten sonra bilimsel çalışmalarına devam etti. Polonya'da kadınların üniversiteye kabul edilmediği dönemde büyük zorluklarla karşılaşmasına rağmen bilim alanındaki çalışmasıyla tüm dünyada saygı gördü. Çalışmaları. Marie Curie radyoaktivite alanındaki öncü çalışmalarıyla tanınır. Radyoaktivite deyince aklımıza bu kişi geliyor. Bir de Becquerel var. Radyoaktivite terimini tanımlayan kişi olarak bilim dünyasına çığır açmıştır. Eşi Pierre Curie ile birlikte yürüttüğü çalışmalar sırasında polonyum ve radyum elementlerini keşfetmiştir. Radyoaktivite.
Curie, uranyumun yaydığı gizemli ışınları inceleyerek radyoaktivite kavramını geliştirdi. Uranyum mineralleri üzerine yaptığı çalışma sonucunda radyoaktif bozulma ve atom çekirdeğinin yapısı hakkında önemli bilgiler ortaya koydu. Polonyum ve radyum elementleri. Marie Curie, uraninit mineralinden yeni elementler izole ederek polonyum ve radyum elementlerini keşfetti. Özellikle radyumun tıbbi uygulamaları konusunda çığır açan çalışmalar yaptı. Nobel ödülleri. Bakın burada çok önemli bir şey var. 1903'te fizik alanda eşi Pierre ve Henri Becquerel ile paylaştığı Nobel ödülünü kazandı. 1911'de kimya alandaki çalışmalar nedeniyle ikinci Nobel ödülünü aldı. Bu ödüller onu iki farklı dalda Nobel ödülü alan tek insan yapmıştır. Tamam mı gençler? İki farklı alanda Nobel ödülü alan tek insandır. Aynı zamanda Nobel ödülünü alan ilk kadındır diyebiliriz. Bilim dünyasına katkıları ve günlük hayata etkileri. Curie'nin bilim dünyasındaki etkisi son derece derindir. Hem fizik hem de kimya alanında yaptığı katkılar nükleer fizik ve kimyanın temelini oluşturdu. Çalışmalarını modern kanser tedavilerinde radyoterapinin geliştirilmesine yardımcı oldu. Bilimdeki öncülüğü kadınların bilimdeki yerini güçlendirmiş ve dünya çapında ilham kaynağı olmuştur. Evet, solda kendisini, sağ tarafta ise defterini görüyorsunuz. Defteri tabii ki çok fazla, ha bu arada nasıl öldü? Çok fazla bu radyasyona maruz kaldığı için öldü. Yani hatta eşi de kız kardeşi de onlar da bu sebepten dolayı öldü. Eşi de ödül aldı bu arada. Nobel ödülü aldı. Kızı Nobel ödülü aldı. Çok fazla radyoaktivite konusunda çalıştığı için de defterine direkt böyle hani elleme durumu olmadı. Bunu özel bir şeyde muhafaza ediyorlar. Koruma alanda muhafaza ediyorlar gençler. Evet. Umarım ödevinize faydalı olur. Böyle istekleriniz varsa hocam şöyle bir video çekin, şöyle bir PDF hazırlayın vesaire gibi talepleriniz varsa bunları da yorumlara yazabilirsiniz gençler. Hepinize iyi çalışmalar, bol fizikli günler ve destek olmak istiyorsanız eğer, yani abone olursanız, videoları beğenirseniz çok mutlu olurum. İyi günler.